Kuzey Kıbrıs'tan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzda Kıbrıs araba fiyatlarını inceleyeceğiz. Kuzey Kıbrıs'ta araba fiyatları Türkiye'ye göre hemen hemen yarı fiyatına, belki daha ucuz diyebilirim. Çünkü burada araba fiyatlarının standart bir fiyatı yok. Türkiye'de altın gibi, döviz gibi belli bir fiyat aralığı oluşmuş. Ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada neye bulursanız alıyorsunuz. Arkadaşlar, ilk önce e, kendi arabamdan başlayayım. Daha önce iki bin model e, Renault Megane almıştım. İki motor, sol direksiyon. Burada biliyorsunuz arabalar sağ direksiyon, düz vites. Yani yaklaşık onun fiyatı otuz bin ile elli bin arasıydı. Şu an biraz daha ucuzladı. Bu yeni arabamız otomatik iki bin on üç model Honda Fit. Tanıdıktan aldım. Bunun da piyasası üç yüz elli bin lira civarı. Yani aslında üç yüz elli bin lira araba için burada pahalı. Neden? Yani burada araba fiyatları baya baya ucuz. Ama e, Japon ve Kore arabaları burada tutuluyor yakıt açısından. Ve kolay kolay bozulmuyor. Araba fiyatları çok ucuz. E, ama tamir fiyatları bir o kadar pahalı. Çünkü maaşlar falan yüksek olduğu için giderler fazla. O yüzden araba alırken insanlar daha yani sıfır almaya çalışıyor. İkinci el piyasası o yüzden biraz ucuz. Yani şöyle bahsedeyim ben size. iki bin üç model Mercedes yüz bin liraya da bulabilirsiniz, yüz elli bin liraya da. Kemerimizi takmayı unuttuk. iki bin üç model, iki bin beş model Mercedes'i yüz elli bin liraya alabilirsiniz. Ee, Ford Fiesta, Focus, yani ucuzlardan başlıyorum. iki bin beş model. Ee, Peugeot burada hiç tutulmuyor. Peugeot'u iki, yani otomatik Peugeot'ları dahi iki bin beş, iki bin sekiz, iki bin dokuza kadar yüz bin liraya, seksen bin liraya, yüz yirmi bin liraya bulabilirsiniz. Opel'ler aynı civar, yani ucuz, ilk geldiğinizde alacağınız ucuz arabalardan bahsediyorum. Yani elli bin lira, yüz bin lira o civarda. Çünkü sabit bir fiyat yok. İnsanlar burada genelde iş, yani iş için gel veya öğrenci oldukları için veya yani tavsiye etmiyorum tabii, insanlar müşkül duruma düşüp satıyor. Yani kumar borcundan dolayı, gazinolar bol olduğu için maalesef yani yüz elli bin liralık arabayı yetmiş seksen bin liraya bırakabiliyorlar erken satılsın diye.
Yani fiyatlarımız düşük segmentinde bunlar. Ha, Megane filan şey, e, daha düşüklerden bahsedeyim. Yani Şahin filan herhalde Doğan Şahin burada hemen hemen yok gibi bir şey. Daha doğrusu iki bin modelin araba altında çok araba bulamazsınız. Ee, Broadway falan tek tük var. Sebebi de şu: Türkiye'den gelen e, insanlarımızda biliyorsunuz Broadway hastalığı var veya Şahin Mahin. Yani ucuza arabalar var. Sebebi de şu, insanlar Broadway'den kopamıyor. Çünkü e, insanların artık kafasında Broadway o kadar değerli bir hale gelmiş ki bilinç altında. Yani o burada <laughs> otuz bin lira, yirmi beş bin lira ama inanın ilanlarda görüyorum iki bin on iki model araba otomatik vites yüz yetmiş yüz altmış bin liraya koymuş. Bizim Türkiye'den gelen dayılarımız da yirmi otuz bin liralık, on beş bin liralık Broadway'i iki yüz bin lira ilana koymuş. Yani bunları da görüyoruz. Broadway'in falan fiyatları burada yirmi bin ile elli bin bandında. O da hayvancılık veya tarlada falan kullandıkları için öyle. Yoksa öyle bir değeri yok. Yani bin dokuz yüz doksan beş veya iki bin altı modelleri söyleyeyim size. İnsanlar yani artık şöyle ne verirsen ver modundalar. Çünkü üzerlerinde trafikte bulundurmak istemiyorlar. Yani çok ucuza burada görürsünüz ilanlarda on beş bin liraya, yirmi bin liraya, on bin liraya pazarlık var şeklinde satışlar oluyor ara ara. Ki zaten çok fazla yok. İnsanlar burada genellikle sıfır alıyor. Sebebi şu: banka kredileri dolar bazında uygun ve kredi veriyor. Burada altı ay çalıştığı zaman bir insan yani on on beş bin dolarlık arabayı bin dolar peşinatla rahatlıkla alabiliyor. Yani ben araba almak istesem şimdi nakit almayı tercih ediyorum ama e, diyelim ki araba almak istiyorum. Hiç param yok. Geldim altı ay çalıştım. Cebimde de üç yüz beş yüz dolar. Yani o zaten bir maaş şu an elli bin altmış bin bandında. kırk bin lira minimumdan başlıyor. Araba almak istiyorum. Gidiyorum galeriye. Galeri her şeyi hallediyor. Aylık işte ödeme ne kadar? üç yüz dolar. Dolar, ben genelde dolar bazında burada alınıyor, satılıyor. Veya işte sterlin. Banka kredisini ona göre ayarlıyor. İşte ayda iki yüz elli dolar, üç yüz dolar ödemeli veya hızlı bitirmek istiyorsan dört yüz dolar ödemeli. Araba rahatlıkla burada alabiliyorum.
Yani maaşının bir kısmını vererek mal sahibi olabiliyorsun. İkinci el zaten söylediğim gibi burada bir maaşınızla bir araba alabilirsiniz. İki maaşınızla ortalama bir araba alabilirsiniz. Üç maaşınızla iyi sayılacak bir araba alabilirsiniz. B M Mercedes, eskiden Mercedes burada çok tutuluyordu. Taksiler falan hepsi Mercedes'ti. Hala herhalde Mercedes. Ama e, artık Mercedesler şöyle, yani bir motor arızasında falan bir iki yüz elli bin lira falan gidiyor diye duydum taksici bir arkadaştan. O yüzden yani parçalar da çok pahalı artık lira bazında. O yüzden burada arabaları sokakta böyle araba mezarlıkları falan zaten çok fazla var. Lefkoşa'da hemen hemen Lefkoşa büyüklüğünde, merkez büyüklüğünde araba mezarlığı var. Yani parça falan lazım olduğunda ikinci el çok pahalı. Mesela alma işte Mercedes, B M W falan parçaları gidip buradan temin edebilirsiniz. İstediğiniz parçayı çok uygun alabiliyorsunuz. otuz bin liralık parçaya gidip bin liraya alabilirsiniz. Gidiyorsunuz, hangi parça istediğini söylüyorsunuz, söküp getiriyorlar. Yani bu yönden çok avantajlı. Yoksa şu an alavere bir tamire gittiğiniz zaman otuz kırk bin lirayı gözden çıkarın. otuz kırk bin lira araba bulabilirsiniz ama tamiri de bir kadar, bir o kadar yüksek. Ve maalesef, maalesef çok sahtekar tamirciler var. Yani hepsini söylemiyorum, çok dürüstleri var. Ama arada maalesef baya baya sahtekar tamirciler var. Bunlara da çok dikkat edin. Kesinlikle fiyat alın. Mercedes B M fiyatlarına gelelim. Dediğim gibi çok sağlam, çok iyi iki bin beş iki bin on Mercedesler bulabilirsiniz. yüz elli iki yüz, iki yüz elli bandında. B M'ler de aynı şekil. Ee, iki bin yirmi civarı araçlar da yani iki bin yirmi ve üzeri üç yüz elli binden başlıyor. Yani bunlar hemen hemen genelde sıfır oluyor veya işte çok az kullanılmış oluyor. Yani iki bin yirmi bir model ama işte Japonya'dan veya İngiltere'den işte galeride falan beklemiş sıfır, sıfır araçlar oluyor.
Burada en fazla tutulan araç Toyota, Honda. Yani Mazda'da duruma göre öğrenciler arasında popüler. Hyundai falan da var ama çok tutulmuyor. Yani e, burada en fazla Türkiye'de Renault ise ki burada fazla işte yani Renault'un da bir bölümü Türkler arasında tutuluyor. Seat çok fazla var. Ama fiyat şey açısından hiç elinizde kalmayacak araç burada Toyota. Rahatlıkla elden çıkarabilirsiniz. Ve piyasası da var. Çok fazla araba fiyatı sordukları için bugün bir araba videosu yapmak istedim. Yani gördüğünüz üzerine araçlar hepsi yani şu genel olarak çalışanların araçları. Yani asgari ücretin biraz üzerinde maaş alanların araçları. Yani Türkiye'de şu araçlara binme şansınız yani asgari ücretle çok zor. Yani şu gördüğünüz araçların hepsi çalışan insanların araçları. Hepsi de iki bin on beş üzeri hemen hemen. Yani Kıbrıs bu açıdan çok avantajlı. Rahatlıkla istediğiniz araca binebilirsiniz burada. Yani ne kadar pahalı olursa olsun. Zaten Türkiye'deki iki milyonluk araçları burada ikinci elini beş yüz bin liraya alabilirsiniz. Şöyle araç Türkiye'de iki milyon, iki buçuk milyon. Burada yedi yüz bin lira falan ikinci el araçlar. Ama şu var. Yani insanlar işte durumları iyi gelip burada üç beş ay yaşıyorlar. Çok böyle var. Yani altı ay, sekiz ay öyle yaşamaya gelen insanlar var. Veya sıfır ara-, araba alacak. Yani gözünün yaşına bakmıyor. altı yüz bin yok, piyasası yedi yüz binmiş. Biraz rüzgar var. Yani iki yüz elli üç yüz bin liraya rahatlıkla bazen alabiliyorsunuz böyle araçlara.
Çek çek bizi de çek.
Serhan şefimiz.
Buradan Türkiye'ye araç götürme hakkında da video yapacağım. Sol direksiyon araçları da burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Sol direksiyonlar da var. Buradan Türkiye'ye araç götürdüğünüzde iki yıl falan kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar, detaylı video yapacağım yine. Diğer videoda görüşürüz. Biraz rüzgar var. Kendinize iyi bakın.